Merhaba arkadaşlar, Herobrine'in ikinci bölümünü çekiyorum. Çok istendi. En son burada kalmıştık. Çete 0101 mesajlar geldi. Etrafta ters dönmüş ağaçlar var. Önceki bölümde garip hayvanlar görmüştük. Falan filan. Böyle 0101 hack kodları gibi. Burada köşk bulabilir miyiz ki? Baya düşük bir ihtimal ama bulursam iyi. İnşallah bulurum. O totemi kırmam mı lazım? Kırarsam Herobrine bana saldırır mı? Yine koyun var. Artık korkutmuyor ya. Who are you? Sen kimsin diyor galiba. Hacker. Niye her videoda şu hacker muhabbetini karıştırıyorum bilmiyorum ama. Herobrine. Uf. Herobrine deyince geldi. Bacağını kıracağım gibi bir şey yazdı. Yo. Bacağını kırma dedi. Bacağını kıracağım. Aha, bir tane daha totem. Hemen yok edeceğim onu. Totemleri <gasps> yaşıyorum. Tamam, yaşıyorum. Yüksekten düştüm. O totem nerede? Şurada. Şurada olacak. Aynen burada. Aynı bizim yaptığımız totem bakın. Herobrine kafası var, kıralım. Böyle kafamıza geçirelim. Totemi bozalım ama altını kıramam 2 saat. Bence bozduk gayet güzel bir şekilde. Bunu da kırdım. Aa, buradan açtım. Tamam. Çok güzel. Buradan yeni kazmamızı da alalım.
Hadi bakalım. Birazcık ilerleyeceğim. Ve Herobrine kafamız. Buna hala yaklaşamadık. Gittikçe küçülüyor, tam tersi. Yine şu totemi kıracağım. Yeniden yazayım Herobrine. Bu da çıkaracağım. Ne oldu? Suya girdim sadece. İçimde sürekli spam olup olup duruyor. Benim oyunumda davetli değildin galiba, öyle bir şey diyor. Bilmiyorum ne diyor ama merhaba kardeşim falan dedi, önüme çıktı. Şunun kafasını yakacağım bir yerde. Ama nerede yakılacağını bilmiyorum. Bir ev buldum. Hemen göz atmalıyım. Yoksa alfa sürümünde Herobrine'i gören adamın yaptığı evlerden biri mi? Gerçekten öyle mi? Çünkü örümcek ağları falan var. Eskimiş. Bu Herobrine kafası suda kalsın. Aman yürüsün gitsin ya. Böyle garip. Böyle elmalar, patatesler. Burada bir şey var. Bakalım neymiş. NT42. Bunun ne olduğunu bilmiyorum falan filan diyor. Yok, karanlığın içinde. Time yakalayacak feeling beni izliyor. O beni izliyor. Anladığım kadarıyla hareket mi etmiş? Ne diyor bu? Mov mov diyor. Follows me. Aa, beni takip ediyor falan diyor. İlginç. Kömür de varmış adam. Bakalım üst kata. Oo, Allah razı olsun. Burada yatak da var. Yatak. Checkpoint alalım.
Aynen. Burası artık benim evim oldu. Alfa sürümlerinde demir bulmak zor olur. Bunları nasıl bulmuş, helal olsun vallahi. Bak yine bir şey vurdu bana. Ama asla öldüremiyor. No. Yapamazsın. Hayır. Hayır, öldüremezsin. Boşuna deneme. Öldüremezsin. Allah kahretsin, öldürebilirsin, tamam. Notch'u mu gördüm? Notch'u görmedim. No. Notch'u görmedim. Notch mu var oyunda bir de? Yok artık. Notch ne alaka ya? Notch oyunun yapımcısı işte, o oyunu sattı. Bıraktı kaçtı. Hani Notch? Kill me yazacağım. Hadi gel öldür beni hadi. Notch. O. Önüme gözüküp gidiyor ki bu kadar. Bir ses veriyor, kayboluyor. Where is Notch? Notch nerede? Ben nereden bileyim? I don't know. Bilmiyorum ki ben Notch. Bilmiyorum. Bakalım ne diyecek. Gene totem. Her yerde var şu totemden. Aha, orada bir şey var. O da haçmış. Her yerde var ama. Uf, uf, uf. No, görmedim. Yes diyeyim. Bakayım ne yapacak. Bunu tamamen kıracağım.
Welcome to hell. Cehenneme hoş geldin diyor. Ne alaka? Kendi kurdunu öldüreceksin. Dur, Herobrine'in köpeğini öldüreceğim. Kolaydı. It's coming. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Beni korkutmak için diyor. Hiçbir şey gelmiyor. Geliyormuş. Uf ya. Aa. O domuzlar neydi? Ha, ben barışçıldayım diye Herobrine yok olup olup duruyor. Aa, şimdi çözdüm olayı. Evet. Aynen öyle. Bak gözlerine bak. Gel buraya. Hı hı. Bir şey inşa etti. Bakın bu sayede Herobrine yok olmuyor. Ve bana neler yapıyor artık görebiliyoruz. Bakalım ne yapacak. Player xfdg not found. Bulunamadı mı? Ben nasıl bulunamadım? Ama bu ne? Bu sürekli mi olacak? O şey neydi? Bak bak bak. Totemleri kır, totemleri kır. Bu kesinlikle son bölüm. Ben bir daha oynamam bunu. Allah kahretsin. I see you. Ben de seni görüyorum, evet. Blokları yanımda alayım bari. Lazım oluyor, gördünüz. Bir şey kovaladı mı hemen çıkarım.
Ben bulunamadım diyor. Redstone meşalesi geldi. Oha, iki tane. Bir de yan yana duruyorlar ya. Hangisi gerçek, hangisi sahte? Beni sürekli izliyor ya. Aa, yok oldu. Lan şu elimi giyeyim. Aa, Notch'la kavga ediyorlar. Ah. Aa, Herobrine ne yapıyorsun sen ya? Niye kardeşine vuruyorsun? Herobrine neden kardeşini öldürdün? Hadi ben de seni öldüreceğim. Aha. Sonraki zamanda da seni şahter mi? Ne diyor oğlum bu? Bu ne? Bu nasıl Herobrine? Beni öldürecek bu. Kaç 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 kaç. Benim teknem vardı. Allah. Flying Herobrine tarafından bombalandı. Uyurum. Only Dream rüyada. Şu an rüyadayım. Şu an rüya görüyorum. Çünkü rüya görme başarımını aldım şu anda ve rüyadayım büyük ihtimal. Bu rüya. Hayır hayır. Rüya gördüm. Bu nasıl bir mod böyle ya? Ya bunu nasıl ayarlamışlar yani? Bu nasıl bir şey? Herobrine üzerime geldi, bir de demir kapı vardı. Demir kapının arkasında da Bedrock'tan bir şeyler vardı. Bedrock vardı böyle. Uf. Ay. Oha, 3 oldular. Bunlar çoğalıyor gittikçe ama. Umarım kötüye gösterge değildir. 4 oldular arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar.